Şey değil, başka yani sallamayla olmaz. Nasıl diyorsan öyle.
Önce yaşam, önce umut, önce aşk, insan ne demek satar. Mutlu olsun kurtuluşa.
Benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.
Öncelikle bu kısa zaman önce aramızdan ayrılan çok değerli yol arkadaşlarımız var. Ben ilçem adına onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ama başlarken şunu özellikle belirtmek istiyorum. 9 Eylül Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümü. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün benim ilk iki büyük eserim var dediği birisi Türkiye Cumhuriyeti, diğeri de Cumhuriyet Halk Partisi dediği iki büyük eserinin birinin kuruluş yıl dönümü. Aynı zamanda ülkemizin incisi, güzel İzmir'imizin de kurtuluş yıl dönümü. Buradan tüm İzmir'e selam olsun.
Partimizin şerefli özgeçmişini Sayın İlçe Başkanımız çok net bir şekilde ifade etti. Tabii ki biz genel siyaseti fazla bilmiyoruz. Bildiğimiz kadar da özelde Hatay'da hizmet etmeye çalışıyoruz. Tabii ki her işi dört başı mamur yapma şansımız yok. Yapabildiğimiz ölçüde güzel yapmaya çalışıyoruz. Şimdi ben oradan dinlerken Sayın İlçe Başkanımızı üçüncü dönem deyince ve dinozor deyince kendisini mi kastediyor, beni mi kastediyor anlamadım. Çünkü üçüncü dönem milletvekili yapan yok, il başkanlığı yapan yok. Ha pardon, Serkan Bey var dedi buradan, ben demedim. Serkan Bey'i de kastetmiş olabilir ama onun yaşı küçük. Şimdi arkadaşlar otobüse bineceğiz. Otobüs hazır. Kırmızı ay yıldızlı bayrağımızı önüne koymuş ve gideceğiz. Giderken otobüsün bakım onarıma ihtiyacı varsa yapacağız. Camlarını sileceğiz. Motor bakımını yapacağız. Cam sileceklerinin o suyunu güzel koyacağız. Hem kara hem kışa hem de yazın sıcağına göre ayarlayacağız. Kısaca iktidara giderken en küçük örgütlerden itibaren bütün aile fertleri o düğüne hazır olacak.
98 yıl önce Kan ve ateş cehenneminin ortasında bağımsızlık aşkı ve heyecanıyla çıkan aziz milletimizin yaşadığı o heyecan hala yüreğimizde yaşıyor. O ateşin simgesi olan Cumhuriyet Halk Partisi kurucu ilkelerine sadık olarak Büyük Atatürk ve silah arkadaşlarının bizlere armağan ettiği değerlerle aydınlık, çağdaş bir Türkiye mücadelesine devam etmektedir. Biliyoruz ki içinde bulunduğumuz bu zor, zor zaman 98 yıl öncesinden daha zor değil. Bu inançla CHP'nin her üyesi dün olduğu gibi bugün de Cumhuriyet ideali ve değerleri için çalışmaktadır. Biz herkesin özgür, mutlu, refah içerisinde yaşadığı Türkiye kurulması hedefine hep birlikte mutlaka ama mutlaka ulaşacağız.
Dağlarında çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.